Herkese merhaba arkadaşlar. Instagram'da bu şekilde hata aldıysanız yapmanız gerekenleri sırasıyla anlatacağım. Ve bu hatayı neden almış olabilirsiniz? Bunun sebebini ufaktan değineceğim. Hatamız şu: hesabını güvene almak için şifreni yeniledik. Giriş ekranında giriş yapmak için ya, giriş yapmak için yardım al kısmına tıklayın diyor. Aynen bu prosedürü devam edeceğiz. Burada bize şu uyarıda buluyor. Hesabınızı güvene almak için şifreyi yeniledik. Ben bu mesajı niye aldım? Bu aslında bir fake hesaptır. Deneme amaçlı açmıştım ben bu hesabımı. Şunun için bazı Instagram e, uygulamaları var ve bize kapalı profilleri gösterdiğini e, iddia eden Instagram uygulamaları. Bunlara denemek amaçlı ve sizlerin profiline kimler bakmış uygulaması var. Bunlar amaçlı, bunları test etmek amaçlı bir fake Instagram hesabı açmıştım. Ve orada da bu Instagram'ın kendi resmi olmayan uygulamalarını indirip bunlara hem kullanıcı adı hem de şifre giriyorsunuz. Bunlar üzerinden Instagram'a giriş yapıyorsunuz. Ondan dolayı olduğunu sanıyorum. Çünkü ben o uygulamalarla hem kullanıcı adımı hem şifremi paylaştıktan sonra muhtemelen Instagram benim bu yaptığım yanlış davranışı anladı ve şifremi yeniledi. Onlara şifremi kaptırmamam için. Yani Instagram sizin güvenliğinizi düşündüğü için muhtemelen böyle bir şey uyarı verdiğini düşünüyorum. Altta diyor ki giriş yapmak için yardım al kısmına tıklayın. Hesap ve hesaba erişmek için talimatları izleyin. Hadi devam edelim şimdi. Öncelikle hatamızın şöyle göstereyim. Hatamız şuydu. Sizin de alacağınız hata bu. Instagram'ın gerçek uygulamasından girerken. Sonra bakın bu yine aynı hata. Farklı açılardan fotoğrafını çektim daha net görülmesi amacıyla. Yapacağımız işlem nedir arkadaşlar? Hesabı güvene almak için şifre yenilendiyse şu altta giriş yapmak için yardım al kısmına dokunuyorsunuz. Yani buraya tıklıyorsunuz. Ve sizi bu ekrana atıyor. Hesabı bul. Hesabına bağlı kullanıcı adı veya e-posta adresini veya telefonunu gir diyor sana. Çünkü Instagram hesabına e, bağlıysa eğer telefon numarası ve e-posta, aynı zamanda kullanıcı adını da girebilirsin. Ben e-postaya girdim. Telefon bağlamamıştım çünkü. Buraya e-posta adresimizi girip ileriye tıklıyoruz ve bize bir mail geliyor. Instagram bize bu göndermiş olduğu maille, tabi Instagram'dan geldiğine de emin olun. Bu tarz oltalama saldırıları da oluyor. Aynı bu mailin aynısını kopyalıyor adam. Kendi e, mail adresi üzerinden atıyor. Gönderici kısmına tıklayın. Gerçekten Instagram mı diye bakın. Çünkü oltalama saldırılarıyla da size bu şekilde bir mail gelir. Password'unuz, password'ünüzü yenileyin diye şifrenizi. Ve siz şifrenizi yenilemek için tıklarsınız o butona. Yeni şifre girersiniz. E, şifreniz adama gider. Bu şekilde de e, problemler yaşayabilirsiniz. Şifremizi yeniledikten sonra Instagram hesabınıza yeni şifrenize girebilirsiniz. Sizlere önerim şu, mutlaka bakın bunu e, önerim hafife almayın. Instagram hesabınızı mutlaka ve mutlaka çift faktörlü kimlik doğrulamasını etkinleştirin. Yani bu ne demek oluyor? E, aynı bankacılık uygulamasında olduğu gibi sizin şifrenizi birisi almış olabilir, birisine bir şekilde kaptırmış olabilirsiniz. Fakat Karşı taraf sizin cep telefonunuza gelen S M S'i veya mailinize gelen kodu bilmediği için şifrenizi bilse dahi giremeyecektir. Ben bunu kullanıyorum mesela. Instagram hesabımın şifresini birisi çaldı. Fakat benim telefonuma gelen S M S'i bilmediği sürece giremeyecektir. Tabi bunun da önüne geçilebilir şu şekilde. Instagram dışında üçüncü parti tele-, uygulamaları telefonunuza indirir ve S M S'e erişim verirseniz adam sizin S M S'inize de erişir. Bunu da unutmayın. Ee, ayrıca Instagram'ın hani bu şekilde fake uygulamaları var. Bazen Instagram'ın kendi, e, uygulaması olmayan uygulamalar var ya. Yani Instagram'ın kendi uygulaması olmayan derken, e, size sizin profilinize kimlerin baktığını iddia eden bazı uygulamalar var ki test ettim, çalışmadı. Bir de kapalı profilleri göstereceğini söylenen uygulamalar var. Bunları test ettim, çalışıyor. Kapalı pro-, tabii bunun nasıl çalıştığını farklı bir videoda anlatacağım. Kapalı Instagram hesabı görme videosu yaparsam orada anlatırım. Ee, burada mutlaka kendi hesabınızı kullanmayın. Fake bir hesap kullanın. Or-, onunla giriş yapın. Çünkü şifrenizi çalıyor arkadaşlar bu uygulamalar. Ve Instagram ıı, bu tarz verileri paylaşmıyor ve bunları yapma yöntemleri de farklı bu uygulamaların. Onlara farklı bir videoda değinirim. Dediğim gibi bu tarz bir uyarı aldıysanız şifreniz bu tarz uygulamalar tarafından ele geçirilmiş olabilir. Ve bu uygulamayı bunu durduk yere mi alıyorsunuz? Yoksa şifrenizi bir uygulamaya mı girdiniz? Bunu da yorum kısmında yazarsanız sevinirim. Bu yöntemle kurtaramadığımız hesaplar oldu. Neden? Bu uyarıyı almış, aradan bir hafta geçmiş, çift faktörlü kimlik doğrulama etkinleştirmemiş, şifresini değiştirmemiş ve o, e, gerçek olmayan uygulamayı silmemiş. Giriş yapmak için yardım ala tıklamış ama şifresi gittiği için erişemiyor. Neden? Adam şifresini çaldıktan sonra bir de şunu yapıyor. E, giriyor bağlı olan cep telefonu numarasını ve bağlı olan mail adresini de değiştiriyor. Artık kurtarmanın çok zor bir hale geliyor. E, ben de dedim kurtaramadım hatta o şekilde birkaç hesap. Kurtarabildiğim hesaplarda şu giriş yapmak için yardım al kısmına tıklayıp çift faktörlü doğrulamayı etkinleştirdiğim hesap.